Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. 1000 aboneye özel 4x 400 cash çekilişimiz çok yakında. Bunu kaçırmamak için abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Size iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. İşsiz Mühendisin Farm Günlüğü bölüm 11'deyiz. Bir önceki bölümde söylemiştik. Bankamızı boşaltacağız. Şimdi gemlerden başlamak istedim. Gemleri satmak için birkaç kişiye PM attım. Anlaşabilirsek onları bir vereceğiz. Buy fiyatından vermeyi düşünüyorum. Normalde pazara koyup satabilirdim ama yani öyle buy'dan vereyim dedim açıkçası. Bir bakalım bakalım verebilirsek vereceğiz. Veremezsek de sağlık olsun. Kendimiz satmaya çalışırız ya da gene götürür bir buy'cıya veririz gider arkadaşlar. Arkasına krowaz itemlerini de vereceğim muhtemelen. Sadece Virinom'u vermeyebilirim. Onun dışında diğerlerini de vereceğiz. Bir bankamızı bu bölümde komple boşaltacağız. Şöyle bankaya bir bakalım arkadaşlar hep beraber. Biliyorsunuz geçen bölümde bir dolandırıcılığa maruz kalmıştık. Daha itemimizi alamadık. Gungnir yerine başka bir item de alabilirim. Bakıyorum şu anda. Oradan bir 6 GB kadar içerideyiz. Normalde bu ay bayağı para kasmak için girmiştik. Ama eksi 6 GB ile başlamış olduk. Şöyle hemen bakalım. Burada bir 200 tane silver'ımız var. Bu gemlerimiz var. VIPK'imizde 95 tane daha silver'ımız var arkadaşlar. Onları vereceğiz. Burada şunları hiç ellemeyeceğim muhtemelen. Yani şunları birer tane bırakırım sadece üstümde. Geri kalanları satacağız komple. Burayı boşaltacağız. Sadece Adem arkadaşımızla ortak kastığımız dropları bırakacağım burada. Onu ay sonunda böldüğümüz için ya da toplu bir şekilde böldüğümüz için. Evet arkadaşlar, buy fiyattan verecektim aslında. Ancak sonradan şöyle bir düşündüm. Benim 3 tane çarım var zaten. Hatta 4 tane 5 tane çarım var. Bilgisayar da var. Koyarım pazarda hemen satılır. Hatta şöyle yapacağım. Götüreceğim direktman tüm gemlerimi. Pazar çarı yapacağım bir tanesini. Sırf onları satmak için yapacağım bu arada. Başka bir şey için değil. Onları bugün veya yarın hemen hemen hepsini satmış olacağız. Bunu satmayacağım. Hatta bunun üstüne bir 30, 128 tane abes alalım. Bunu bir kıralım. Bugün bir 200 abes kırmış olalım. Bakalım neler atacak görelim. O da değişik bir şekilde video içeriğinde bulunmuş olsun. Gelin şu birer taneyi de kıralım arkadaşlar öncesinde. Ondan sonra aktarma işlemini yaparız. Bankamızı boşaltırız. Şunları bir kıralım önceden. Evet arkadaşlar, geldik şimdi sırayla kıralım bakalım. Glutton'dan başlıyoruz. Ben bunu Varpire'yi almak istiyorum.
Sağlık olsun diyelim. Şimdi geçelim arkadaşlar. Şu abyss gem bulalım. Evet, hadi başlayalım o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırdık. Bir tane bus aldık. Şöyle dizelim şimdi hemen. Ben bir düzenleyivereyim. Hemen gelim arkadaşlar. Bir buz, 15 tane upgrade scroll, 4 tane küçülme topu, 2 tane de chitin alabildik sadece. Baktığımızda 100 tanesi 5.5 M para yapar gemlerin, abyss gemlerin. Buradan 2 milyon, buradan yani 80K'dan hesaplasanız 1.2 M bu yapar. 3.2. Bunlar da 200K falan 4M. Hadi buna da toplamına 1M desek 5 milyon. Yani kıl payı kurtarmış gibi bir şey oluyor. Hatta kurtarmamış oluyor. Yani idare eder. Neyse, biz zaten bankayı boşaltmak için gelmiştik. Onu da aradan çıkartmış olduk. Evet, şimdi arkadaşlar üzerime aldım bana ait olanları. Şöyle hemen göstereyim size de bankadan. Açalım bankamızı. Burada hiç gem bırakmadık. Gemlerin hepsini aldık. Şurada taşlarımız var. Burada gördüğünüz tüm taşlar bizim Adem arkadaşımızla beraber ortak kastığımız taşlar. Geri kalanları, kendime ait olanların hepsini buraya aldım. Zaten normalde biz kastıktan sonra ben onları metin belgesine yazıyorum ve bunu Adem arkadaşımıza da atıyorum. İki tarafta da yani kaç tane taş kastığımız oluyor. Onlar burada bir şekilde duruyor arkadaşlar. Ne zaman ihtiyacımız olursa o zaman satacağız. Şimdi ben baktığımda üstüme şöyle, üstümde başka bir şey kalmadı zaten. Evet arkadaşlar, şimdi Eslant'a geçeceğiz.
Üzerimizde 10 tane taşımız var şu fragmentimizden. Bundan gideceğiz. 2 tane MS, bir tane de spear alacağız. Malum spear'ımız gittiği için bir deneme yapalım. Belki MS'de 7'ye geçirebiliriz. Bir bakalım bakalım. Ne zamandır yapmıyorum bu görevi. 2 sword, 1 MS alalım arkadaşlar. Şuradan geldik. İkinci sword'umuzu da alalım. Bir tane fragmentimiz kaldı. Bir de kırdığımız fragmentten gelen shell'i burada atarız. Arada yakmalık olarak kullanırız. Evet arkadaşlar, gelelim hemen. Evet, şimdi hepsini artı 3 yaptığımıza göre artık başlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle 4'e yanmadan önce şuna bir tane atmak istiyorum. Hatta sanki geçecekmiş gibi geldi ama. Neyse, basalım. Yandı. Güzel. Şimdi gelelim bir sword'umuzu atalım arkadaşlar. Umarım üçünü de 4'e geçirebiliriz. 4 benim için ciddi manada çok sıkıntı. Bastık ve yandı. Klasik. Yani ben anlamıyorum arkadaş ya. Artı 4'e bu kadar zor geçebilir mi ya? Bu da yandı. Hadi sen de yan. Hadi. Hadi al yan. Al. Al. Evet, bu da yandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 tane arka arkaya artı 4'e yandı. Artı 6'ya bile geçmiyor. Bir daha Maradona inmeyeceğim diyorum her seferinde. Ama gönül bu dayanmıyor arkadaş. Ne yapayım şimdi? Sağlık olsun. Bugün külli zarardan gidiyoruz. Şimdi şöyle yapalım hemen. Bankamıza bir bakalım. Tamamdır. Şimdi bankamızda MD'lerimiz duruyor. Onları ben basacağım arkadaşlar. Yalnız onu bu video içerisinde göstermeyeceğim. Onu farklı bir video içeriğine koyacağım. Şimdi ben onları bir basayım. Diğer videoda görürsünüz zaten ne çıkıp ne çıkmadığını. Daha sonrasında biz hemen farma geçeceğiz zaten. Farma geçmeden önce de boşalmış olan bankamıza bir tur bakarız. Neyimiz var neyimiz yok görürüz arkadaşlar. Ona göre devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi üzerimizde bayağı bir MS olmuş. 18 tane MS'miz var. Şu MS'lere bir girelim arkadaşlar. Ondan sonrasında tekrardan bakarız. Yani biz son moblarda görüşmek üzere diyelim. Elimizde MPRek olmadığı için birazcık yoracak bizi. HP MP kesmeye çalışacağım. Olmazsa bucuyla keseceğim. Bir bakalım bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Ona göre tekrardan videoyu MS içerisinde açacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi bitirdik Monster Stone'larımızı. 5 tane item alabildik 18 tane Monster Stone'dan. Elf Metal, PE, bunlar içerisinde para edeni. Hemen bunların bir fiyatına bakalım. Şu şekilde Elf Metal 4 milyondan seldi. 3,5 milyondan da Old PE seldi arkadaşlar. Evet, şimdi aldık üzerimize VIP key'imizi, kanadımızı ve tattumuzu. Şunları bırakmayı unutmuşum. Onları da bırakayım. Şuradan VIP'yi de açalım. Atamıyoruz tabi. Şimdi şunları halledelim hemen. Hemen VIP'mizi kıralım buradayken. Evet. VIP'mizi kırdık şimdi. VIP'imiz sağlam bir şekilde çalışıyor. Gelelim şimdi Kanada ve Tatlu'ya. Kanadımızı, daha doğrusu Tatlu'muzu Julian'dan kıralım. Evet, Tatlu'muz geldi. Tamamdır şimdi. Şimdi bir de kanadımızı kıralım. Evet arkadaşlar, kırdık, taktık hemen. Şöyle üzerine geldiğimizde 10. ayın 8'ine kadar. Eski kanadımız da burada 9. ayın 8'ine kadar. Karışmaması için bunu direktman şuradan atıyorum arkadaşlar.
Kanadımız, tatlımız ve VIP'miz tamam. Şu anda her şeyimiz full olduğuna göre şunları bankamıza atalım. Daha sonrasında da birazcık ara verelim. JR'ye girelim. JR'den sonra da farm'a devam edelim arkadaşlar. Şimdi geldik. JR'ye tıkladık. 10 saniye kaldı artık. Partiye bakalım hemen. Bir tane magemiz var. 4 varıyoruz. Bir asas ya da okçumuz var. Bakalım neymiş. Okçu sanırım. Evet, okçu arkadaşlar. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, oldukça hızlı geldik. Şu an 58 geçiyor saat. 8 dakikada devaya geldik. Çok güzel oldu bu. Bakalım, umarım kimse gelmeden hızlı bir şekilde kesebiliriz. Evet, karşı geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, JR'mizi kazandık. Silver Gem'imiz, Blue kutumuz geldi. Bir tane de Green Gem geldi. Biliyorsunuz ki bugün bankayı boşaltmıştık. Hemen sıfır olan bankamıza şunları bir bırakalım. Ondan sonrasında farm'a geçelim arkadaşlar.
I'm walking around in the circle of life, doing the things I know.
Evet arkadaşlar, şimdi JR'mize girdik. Bakalım JR'miz nasıl geçecek. JR sonunda tekrardan açarız videoyu. Şimdi JR'mizi kazandık gördüğünüz gibi. Kolay bir JR oldu. Güzel oldu bu. Hızlı bir şekilde bitirmiş olduk. Videomuzun sonuna geldik artık. Şu anda aoc slotundayız. Gördüğünüz gibi partiyle kardeşim, Arda arkadaşımız, Adem arkadaşımız, gene kendimiz ve kendimizin buffer çarı olarak PK'dan sonrasında birazcık aoc slotuna geldik. Şöyle size de slotu hemen göstereyim. Tekli slottayız. Diğer tarafta başka bir warrior kasıyor. Amacımız öylesine muhabbet etmek aslında. Başka bir şey değil. Burada farm atmak değil. Küçük bir PK serüveni çıkartalım istedik ama çok kalabalıktı humanlar. Onun için birazcık hani böyle arka slotları, aoc slotu tarzı yerlere darlama yapmaya çalıştık. Tabii çok da başarılı olabildik mi bilemiyorum artık. Felankor için birazcık koşturduk. Bebek Felankor için. O da çok başarılı geçmedi. Bu videomuz böyle birazcık başarısızlıklarla geçti açıkçası. Şimdi artık videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videomuzda size ayrıca bir sürprizim var. Biliyorsunuz ki iki bölüm öncesinde Gugnir'imizi kaybetmiştik. Ona farklı bir şey yapmayı öngördüm. Ve açıkçası da her şeyini hazırladım. Bir sonraki videomuzda onunla ilgili yeni bir şey gelecek. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Bakalım yeni videoda çok daha güzel içerikler sizi bekliyor. Hem upgrade olacak, hem farm olacak, hem de yeni alacağımız itemle ilgili değişiklikler olacak. Artık veda edelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Son olarak video başında belirttiğim gibi 1K abonede çekiliş yapacağımız için abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Reaching for the stars.